Günaydın Zekeriya Bey. Nasılsınız? Siz oraya yattığınız için çamaşırlarımızı koyamadık. Bugün size ne versek? Ne versek? Aman tanrım. Aman tanrım. Ne bu? Oh my god. Chicken. No, no. Not chicken. Not chicken. Hey, bu ne? Tuna. Oh my god. Gel. Evet. Hoppa hoppa. Koş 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 koş. Gel öteki tarafta öyle. Koş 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 koş. <laughs> Normal hayatta koşmaz. Ti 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 ti. Moonwalk. Hadi. Moonwalk. Oh my baby. You want this? Really? Really? No. Vermeyeceğim. Birazcık akşamki köleliklerim karşısında sizden ilgi bekliyorum Zekeriya Bey. Dur. <laughs> Çekemiyorum ki. Şuna bak, yalakalıkları. Allah'ım ya ya. Çok tatlı bir yalaka bu. Ha? İstiyor musun bunu? O kadar mı çok istiyorsun? Çok çok çok. <laughs> Efendim. Acaba versem mi? Yoksa şöyle bir elimi mi öptürsem? Aferin oğluma. Bir daha öp oğlum. Of, aferin. Bir daha öp. Aferin. Vereyim mi şimdi? Aferin. Öp. Aferin. Öp. Oy. Bir daha öp. Aferin. Bir daha. Zekoş, bir daha öp. Aferin oğluma. Hı? Ah. Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Bu nasıl bir güzellik? Bu nasıl bir güzel yalakalık? Allah'ım yarabbim. Bundan sonra böyle. Böyle Hemen çıkartıp oradan vermeyeceğim sana mama. Bu çok güzel oluyor. <laughs> Öp elimi. <laughs> Öp. Beni de öp. Beni de öp. Öpmeyeceğim. Ne? Öpmezsen mama yok. Öp elimi. Öp elimi. Gene komşumuz bir şeyler yapıyor. Ya. Çok iyiymiş bu. Ben normalde dolaptan çıkartıp direkt şey yaparım Zekoş'a. Sıkarım tabağını, veririm böyle mamasını. Ama <laughs> bugün vermedim, şuna bak. Hayatında yapmadığı şeyleri yapıyor. Öp. Aferin oğluma. Bir daha öp. Aferin benim oğluma. Gel kafa tokuşturalım. Hı? Oh çocuk. Bu bize bak. Ne yapıyorsun? Evet. Nimet işte. Sür yavrum. Eline yüzüne sür. Belki bereketli gelir şöyle. Şöyle uğrasa yapalım. <laughs> Şu an var ya içinden bence küfür ediyor. Yani böyle Sönmez Reis gibi. Şuna bak. Sönmez Reis gibi küfür etmiyorsa ne olayım? Güzel patişlere bakar mısınız? Bakın. Çok mu tatlılar bunlar? Şu an bütün sevimlilik gücünü kullan. Bebeğim. Oy kurban olurum sana. Şunun güzelliğine bak. Hadi gel. Hadi gel. Vereceğim bundan sonra. Gel. Allah. Gene ağzıma geldi. Gene ağzıma geldi. Eh. Yani yemin ediyorum kedi maması görecek halim kalmadı. İğrendim. Onu da şeyden yani <laughs> Zekeriya'nın mamalarını tek başıma açtığım için açıverecek kimse olmadığı için yapacak bir şey yok.
Oh, ton balığı koktu. Ton ton ton. <laughs> Ne bu? One piton. Şunu verelim. One P, one P. Bitti mi? <laughs> Surata bak. Ceku. Hı. Bakayım olmuş. Biraz daha. Hı hı. Hı. Surata bak. Oğlum ne yaptın yüzüne? Yüzüyleymiş benim oğlum. Oğlum yok. Bitti. Çöp bu. Ceku.